Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi koronavirüs diye bir hastalık çıktı. Arkadaşlarımızla doyasıya eğlenemiyoruz. Oynayamıyoruz. Sevdiklerimizi göremiyoruz. Anneannelerimizi, dedelerimizi, babaannelerimizi göremiyoruz. Belki bazı bu videoyu izleyenlerin annesi babası uzaktadır. Yani onları özlüyor olabilirlerdir. Onları göremiyorlardır. Mesela seslerini bile unutmuş olabilirsiniz yani. Umarım yakın bir zamanda bu koronavirüs geçer ve hepimiz de kurtuluruz koronavirüsten, okullarımıza gidebiliriz. Ve hepinize sağlıklı günler diliyorum. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmayın.